Kaymakam Bey merhaba.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Ama sen çiçekten daha güzelsin. Ne tatlı bir şeysin. Adın ne senin? Hoş geldin.
Kur'an kursu inşaatı temel atma törenine hoş geldiniz.
Bugün burada köyümüzde kurmuş olduğumuz Yeşilköy Köyü Cami ve ya, Cami Yaşatma, Kuran Kursu Yaptırma ve Yaşatma Derneği'nce yapımına başladığımız e, sosyal tesis ve Kuran kursu temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz. Dernek üyelerimizin çoğunluğu bayanlardan oluşmaktadır. İnşallah önce Allah'ın izni ve sonra büyüklerimizin sayesinde bu inşaatımızı, iki yüz elli metrekarelik inşaatımızı kısa bir zamanda bitirmeyi arzu ediyoruz.
Aa, bunu kesmeyeydiniz ya.
Ya kesmeyin.
Bunu bunu bağışlayalım, evet.
Ben dayanamam şimdi ona.
Sonra kesin. Bunu bağışlayalım.
Evet evet.
Allah niyetinizi niyetinizi kabul etsin.
Ben dayanamam. Bağışla sen bunu.
Ameller niyetlere göre.
Tamam, tamam, kes.
Madem siz kurban niyetlediniz, çok teşekkür ediyorum.
Tamam, tamam valim.
Allah niyetinizi kabul etsin, mübarek etsin.
Ben onu bir seveyim. Oy kıyamam ben sana.
Ama bunu da kesmeyelim. Tamam, tamam yine de tamam. Tamam. Değerli Yeşilköylüler, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Ben şu anda sizlerle birlikte olmaktan, bir Kuran kursu temeli atmak üzere toplanmış olmaktan özellikle mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ben bu Kuran kursunu yapmak üzere dernek kuran, bir araya gelen, başta köy muhtarı olmak üzere diğer ilgililer, dernek yöneticileri, özellikle hanımefendilere Allah razı olsun, çok teşekkür ediyorum sizlerin huzurunuzda.
Çok büyük bir kazancımız Sayın Valimiz, Kargı ilçemiz ve Çorum için. İnşallah e, Sayın Valimizle uzun çalışma bir imkanımız olur. O konuda da e, her türlü desteğini görüyorum, e, hissediyorum ve rahat oluyoruz. E, çünkü bir sıkıntımız olduğunda Sayın Valimizin bu işi çözeceğine canı gönülden inanıyoruz. O, o yüzden de çok rahatız. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Rahmanirrahim. Allah hayırlı mübarek etsin.
Amin.
Akşama.